Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Legolarımızı tanıtacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu Formula 1 McLaren. McLaren'ın yani bu. Böyle dönüyor arkadaşlar. Sonra burada bir Bugatti'miz var. Speed Champions var arkadaşlar. Bu Lego Teknik. Arkadaşlar, bu böyle açılıyor. Sonra kapısı böyle açılıyor. Sonra bu da açılıyor arkadaşlar. Böyle açılıyor bu. Kapatayım şimdi kapılarını falan. Sonra bu da çıkıyor arkadaşlar bak. Burada bir şey var ya. Yukarı gidiyor şu. Böyle arkadaşlar. Sonra içi böyle arkadaşlar. Motorlar falan var burada. Burada da arkadaşlar arkalarında kitaplar var. Burada da ayıcık var. Elinde Lego tutuyor. Tatlış bir ayıcık. Tatlış ayıcık. Bu da neymiş? Kreatörmüş bu. Arkadaşlar ve Lego Minecraft böyle arkadaşlar. Steve. İnek. İskelet, cadı. Creeper, köylü, domuz ve Alex var arkadaşlar burada. Böyle üstünde şeyler yazıyor. You are the player. Finally completed. Burada Novin 3'te yazıyor. Burada da bunu tam okuyamadım arkadaşlar. Yani ben burada ağaçlar falan var. Şöyle çıkıyor bunlar. Böyle şunu da çıkarırım. Ama şunu şu anlık çıkarmayacağım. Arkadaşlar bunu böyle gene taktım. Ve video burada biter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.